Sayın Genel Merkez Genç MÜSİAD temsilcilerimiz, Sayın Genç MÜSİAD Tekirdağ Başkanımız, Sayın Genç MÜSİAD önceki dönem başkanlarımız ve üyelerimiz, kıymetli MÜSİAD ve Genç MÜSİAD, Kadın MÜSİAD üyeleri, basınımızın güzide temsilcileri, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Genç MÜSİAD'ımızın düzenlemiş olduğu 3T Tanı Tanıştır Ticaret Yap programına katılan siz değerli konuklarımıza hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Genç MÜSİAD'ımız Türkiye'de 57, yurt dışında 33 irtibat noktasıyla dünya çapında 4500 üyesiyle Türkiye'nin en güçlü, en büyük gençlik sivil toplum kuruluşudur. MÜSİAD'ın en önem verdiği, en kıymet verdiği projelerden biri olan Genç MÜSİAD, genç geleceğin iş insanlarını, geleceğin MÜSİAD üyelerini ve geleceğin MÜSİAD başkanlarını yetiştirmek, onları hayata hazırlamak, sahip olunan değer ve tecrübeleri gençlerle paylaşmak için bir aradayız. MÜSİAD olarak gençlik olmadan ilerlemenin mümkün olmadığını hep çiziyoruz. Bugünün girişimcilerinin yarının yatırım, istihdam ve üretim gücü olduğunu unutmuyoruz. Bizler Genç MÜSİAD'la bugünkü programlar gibi çeşitli faaliyetlerle gençlerimizi iş insanlarımızla tanıştırıyor. Gençlerimizin Genç MÜSİAD çatısı altında toplayarak onlara iş potansiyellerini artıracak imkanlar ve yarının geleceğin iş dünyasına hazırlıyoruz. Bugün gençlerimizin vesilesiyle düzenlenen bu kıymetli programa yüzün üzerinde firmanın tanışması, bölgedeki ticaret hacminin artırılması hedeflenmektedir. Gençlerimizin bölgemize söz sahibi olup böylesine güzel organizasyonlarda inisiyatif almasından dolayı mutluluk duyuyoruz. Başarılarının da her daim daim olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Bu konuda MÜSİAD Tekirdağ Başkanı olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da her zaman şahsım, yönetim kurulum ve üyelerimle birlikte her daim gençlerimizin yanında olduğumuzu, onlarımızı geleceğin markalarını, geleceğin şirketlerini, geleceğin katma değerli şirketlerini onların ortaya çıkaracağını inanıyoruz. Sözlerimi bitirmeden önce birkaç kelime de ben boykotla alakalı bir şeyler söylemek istiyorum.
Bugün dünyada yaşadığımız en büyük sıkıntıların başında bizim Müslüman coğrafyanın hep eğitimde ya da ticarette ikinci sırada ya da daha geri sıralarda kalmasından dolayı bu yaşadığımız sıkıntıları dünyada bizim gibi Müslüman coğrafya çekiyor. Biz daha güçlü, daha katma değerli, daha özverili, daha gayretli olduğumuz sürece, çünkü biz Müslümanlar yapmış olduğumuz her işi en doğru, en dürüst, en güzel şekilde yapmaya çalışıyoruz. Özellikle MÜSİAD'ımızın da zaten en büyük temel kuruluş felsefesi budur. O yüzden siz gençlerimizin geleceğin katma değerli şirketlerini hazırlaması adına daha dünyaya yön verecek, işte savunma sanayinde, kimya sanayinde, sağlık sanayinde, gıdada daha katma değerli şirketler çok daha dünyada söz sahibi olacak. Çünkü az önce kıymetli konuşmacılarımız da, Genç MÜSİAD Başkanımız da, Genel Merkez Temsilcimiz de söyledi. Biz eğer bir şirketi ya da dünyadaki şirketleri boykot edeceksek çok daha kalitelisini, çok daha ekonomik, çok daha uygun fiyata bizim üretmemiz gerekiyor. Bunun en kıymetli boykot şekli budur. Ben her zaman bunu savundum. Eğer biz bir şirketi boykot edeceksek, bugün işte savunma sanayinde biz en güzel boykotu yapıyoruz. Bugün hiçbir şekilde çok daha ekonomik, çok daha kaliteli ürünleri biz savunma sanayinde üretiyoruz artık ve bunları artık bizim gibi ezilen coğrafyaya uygun şekilde de gönderiyoruz. O yüzden bundan sonra çok daha çalışıp, çok daha gayret edip dünyada söz sahibi olabiliriz. İnşallah bu tip toplantılar, bu tip programlar, bu tip bundan sonraki yapacağımız toplantılarda bu gelişmelere öncü olur. Ben bizleri yalnız bırakmayan genel merkez temsilcilerime, siz kıymetli misafirlere, basınımıza hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Hayırlı, bol bereketli ticaretler nasip etsin Cenab-ı Allah.